Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün arkadaşlar gerçek hayatta bir şey çekmek isterim. Arkadaşlar Tahtakale'den aldım Dubai çikolatasını deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi gerçek gibi duruyor. Falan renkleri de var. Ama arkadaşlar abone olduysanız, like'ları da attıysanız hemen başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şu üstten açıyoruz. Arkadaşlar beş bin abone olursak ben yüzümü göstermeye karar verdim. Ama beş bin. Hem arkadaşlar elli bin elli elli bin diyorum ya. Şey şey geçersek elli aboneyi geçersek arkadaşlar canlı yayın açacağım. Dur abi. Arkadaşlar çıkarttım. <laughs> Arkadaşlar ben çıkartayım. Bir dakika, siz orada Dubai çikolatasını göremiyorsunuz. Mecburen yırtmak zorundayım. Oh ya. Allah. Allah. Bismillah. Aa, çikolata kırıldı lan. Arkadaşlar çikolata böyle, dur açayım. Of ya. Benim arkadaşlar garibanlık. Şimdi çikolata kırıldı. Ama çok güzel arkadaşlar. Açıyoruz arkadaşlar, ben sizi unuttum. Açıyoruz, dur bir birinci parçasını alalım. Arkadaşlar gerçek gibi duruyor. Bakın. Tadım zamanı. Onda yüz arkadaşlar, bayağı iyi. Arkadaşlar iki saat sonra da Hindistan cevizi deneyeceğiz. Onu da Tahtakale'den aldım. Arkadaşlar bu gerçek. Bunu herkes Tahtakale'den alsın. Dur markasını göstereyim. Arkadaşlar markası bu. Sadece arkadaşlar. Herkes alsın arkadaşlar, çok o kadar güzel ki. Ay koltuğa gelmesin. Arkadaşlar gerçek hayatta video, video istiyorsanız lütfen like atın video arkadaşlar. Arkadaşlar herkesi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Arkadaşlar kesinlikle bu Dubai çikolatasını deneyin. Bay bay.